Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Visual Studio C Sharp'ta vücut kitle indeksi yapacağız. Teknik birkaç arızadan dolayı ben baştan kodlarımı hazırladım. Çünkü çekmeye çalıştım, birkaç aksilik çıktı. Yaptığım şey yüzünden anlatmaya çalışacağım. Umarım başarılı olurum. Öncelikle burada iki tane label'ımız var. Boyunuz ve kilonuz şeklinde. Bunların hemen şu text kısmından şuradan ismini değiştirebiliyoruz. İki tane text box'ımız var. İki tane butonumuz var. Hesapla ve listeyi temizle şeklinde bir tane list box koydum. Yaptığımız kodların görüntüsü burada çıkacak. İşte şu kadar kilomuz var şöyle şekilde. Şimdi hesapla kısmından koda giriş yapalım. Burada double boy, double kilo şeklinde iki tane değişkenimiz var. Bunları convert to int otuz iki ile, yani şuradaki gördüğünüz kodlar ile integer'e çevirdik. Bu kodlar bu işe yarıyor. Daha sonra tekrar tasarım kısmına geliyorum. Listeyi temizle düğmesine tıklıyorum. Burada gördüğünüz listbox bir items clear. Clear zaten temizle demek. Bu kodda yazdığımız şeylerin temizlenmesine yarıyor. Tekrar üstüne yazı yazabiliyoruz. Hemen yukarı çıkıyorum. Burada belli başlı şeyler yaptık. Vücut kitle indeksimiz on sekiz nokta beş ise kilo al diyormuşuz. Daha sonra bakalım, bakalım. Evet, sıfır ile on sekiz arasındaysa zayıf. Hemen altta yazımız çıkıyor. Listbox itemle kilo alman gerekiyor diyoruz. Daha sonra on sekiz buçuk ile yirmi dört arasındaysa normal diyoruz. Alması veya vermesi gerekmiyor. O yüzden herhangi bir şey yazmadık. yirmi beş ile yirmi dokuz nokta dokuz arasındaysa fazla kilolu, kilo vermen gerekiyor diyoruz. otuz ile otuz dört nokta dokuz arasındaysa şişman, obez, birinci sınıf. O yüzden tekrar kilo vermen yazısı tek karşımıza çıkıyor. otuz beş ile kırk dört nokta dokuz arasındaysa obez ikinci sınıf diyoruz. Tekrardan kilo vermen gerekiyor. Bu şekilde. O zaman size hemen göstereyim. Evet, açılıyor şu an.
Açılamıyor. Çok yavaş bilgisayarım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Zamanınızdan çalıyorum. Şu an fark ettim. Böyle aksilikler çıkabiliyor. Boyum bir altmış dört kilo. Şimdi ben kendi kilomu yazmayayım. Atalım. Evet, normal dedi. Şimdi bir yetmiş sekiz boya, keşke yedimiz bassaymış. yüz elli kilo diyelim. Aşırı şişman üçüncü sınıf. doksan bir kilo vermen gerekiyor diye yazımız bu şekilde çıktı. Vücut kitle indeksimiz de kırk yedi nokta otuz dörtmüş. Buradan listeyi tamamen temizleyebiliriz. Buna basmadığım için, bu tuşa basmadığım için farkındaysanız üst üste yazdı. Şu şekilde hepsini birden silebiliyoruz. Tekrardan yazabiliyoruz. Bu şekilde çıkıyor. Evet arkadaşlar, kodlarım bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.